Şu taraf, şu taraf, şu taraf. Evin arka tarafı yani. Bunu her yeri yıkıyor bu arada. Sadece evin arka tarafı değil. Bunlar şu an her tarafı yıkıyorlar. Bütün ben kapılardan girerler diye tahmin ettiydim ama. Oy, ağzıma roket yiyordum. Yemedim Allah'tan.
Hile bu adamlar.
Yo yo yo, no problem, no problem. Çatıyı da mı yarıyorlar, ne yapıyorlar? Çatıyı yarıyorlar şu an. Ben anlamadım bu olayı bu arada. Ben hiçbir şey anlamadım bu olaydan.
Yüksek hızlı roketler nerede oğlum?
Sandıktaydı. Bunlar nereye yarıyor göremiyorum ki. Ağzıma roket attı. Ağzıma bir roket daha attı. Ağzıma bir roket daha attı. Ben şu an nereye yardıklarını biliyorum.
Ben ne biliyorum.
Hatta yardılar. Kanka yukarı gel, yukarı gel.
Onlar bana atıyor, ben onlara atıyorum şu an. Ne oluyor lan? Biri double S öldü, ben de öldüm. Bu ne oğlum? Bu ne yani, ne bu? Lan lan ölüyorsun ölüyorsun.
Oğlum klandan nasıl çıktım ben?
Attım istek de oğlum. Hala yaramadılar bu arada. Amına salak lan bunlar. Bu kadar malzemeye hala giremediler lan eve. Sağlam yapmışım eve. <laughs>
<laughs>
Adamlara baksana, zibilyon tane roket attılar lan eve. İlk başta güzel kestim ettim adamları da. Fark etmiyor ki, doğup doğup geliyorlar. M iki ile beş kişi kestim lan. Bunlar var ya en az altı yedi kişi bu arada. M iki ile beş kişi kestim, geri geldiler adamlar ya. Tepeye açıyorlar Furkan. Furkan lootları al, lootları al, lootları al çabuk. Ay, elarları al gel.
Ya öldüm.
Tamam ben çıktım. Patlayıcılar bende. Patlayıcılar bende.
Yanıcı attı içeri.
Ha?
Yanıcı attı içeri.
Atsın. Patlayıcılar bende oğlum. Mal lan bunlar. Bunlar yarsın amına koyayım. Ben geri kapatırım ki.
E ben çıkıyorum.
Kapatamam. Bitti. Oğlum adamlar adamlar.
Ö- Öldün mü?
Öldüm öldüm ölmen mi amına?